Merhaba arkadaşlar, ben Avni Kutay Taşpınar, İnşaat Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. İnşaat mühendisliği toplumların ihtiyacı olan her türlü tesisi emniyet, ekonomi ve estetiği ön planda tutarak tasarlayan, projelendiren, yapım ve denetlenmesiyle ilgilenen mühendislik dalıdır. Tarihteki en eski mühendislik dallarının başında gelen inşaat mühendisliği, bina, köprü, baraj, yol, havaalanı, demiryolu, liman ve su şebekesi gibi birçok farklı yapının inşasında önemli rol oynamaktadır. İnşaat mühendisliğinin topluma karşı sorumluluğu göz önünde bulundurulduğunda, üniversiteler tarafından inşaat mühendisliği öğrencilerine teorik ve pratik eğitimin verilmesinin gerekliliği ortaya çıkmıştır. Bu bağlamda Çankaya Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü 2011-2012 eğitim öğretim yılında ilk öğrencilerini alarak eğitim hayatına ilk kez başlamıştır. İnşaat Mühendisliği lisans programı bir yıl İngilizce hazırlık eğitiminden sonra verilen 4 yıllık bir eğitimi kapsamaktadır. Erasmus programı bünyesinde İnşaat Mühendisliği bölümünün Almanya'daki Kassel Üniversitesi ve Hannover Leibniz Üniversitesi ile anlaşmaları vardır ve söz konusu üniversitelere giden öğrencilerimiz bulunmaktadır. İnşaat Mühendisliği bölümü öğrencileri 2. ve 3. sınıfı bitirdiklerinde 2 yaz stajı yapmaktadırlar. İnşaat mühendisleri yapıların projelendirilme, yapım ve kontrolünde büro ve şantiyelerde çalışabilmektedirler. Ayrıca özel sektörde çeşitli yapı denetim firmaları ve mühendislik müşavirlik firmalarında görevler alabildikleri gibi kendi mühendislik büro ve firmalarında kurmaları mümkündür. İnşaat mühendislerinin çalışabileceği bir diğer alanda kamu kurum ve kuruluşlarıdır. Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı, Toplu Konut İdaresi Başkanlığı, belediyeler ve yerel yönetimler inşaat mühendislerinin en çok istihdam edildiği başlıca kamu kurum ve kuruluşlarıdır. Bölümümüzün öğrencileri üniversitemizde bulunan diğer programlardan birinde çift anadal veya yandal programına kaydolarak ikinci bir diploma alabilirler. Aynı şekilde bölümümüz bünyesinde 3 adet laboratuvar bulunmaktadır. Bunlar yapı mekaniği laboratuvarı, geoteknik laboratuvarı, akışkanlar mekaniği ve hidrolik laboratuvarı. Sizleri bölümümüzü tanımaya ve kampüsümüzü görmeye davet ediyoruz. Tercihiniz başarılı olsun.